Merhaba arkadaşlar, PES Sevenler Birliği kanalına hoş geldiniz. Yarın gelecek Player of the Week paketinden Konami iki ismi bizlerle paylaştı arkadaşlar ve ilk kez Real Madrid'in genç forveti Endrick'in yarın renkli bir kartı geliyor. Player of the Week'e ilk defa eklenecek Endrick. Konami iki ismi bu şekilde paylaştı. Sol taraftaki Kubo ve bu iki isim de arkadaşlar bu hafta maçlarına sonradan girip gol attı. İkisinde de süper yedek becerisinin olması gerekiyor. Kubo sol taraftaki, sağ taraftaki ise Real Madrid'den Endrick. İkisinde güçlendirici paylaşılmadı. Keşke güçlendirici yani en azından bir Endrick'te olsaydı seviyesi daha da yüksek olabilirdi. Çünkü ilk defa renkli kartı gelecek. Normal kartı da çok yüksek seviyeli değil. O yüzden aşırı yüksek seviyeli bir kart karşımızda olmayacaktır. Biraz düşük seviyeli kart olabilir. Bu oyuncuların maç içerisinden de görüntülerine baktığımız zaman mesela bir arkadaşımızın paylaşımı Endrick'in kartındaki görselle aynı bir paylaşım. Sonra bir tane daha vardı, onu da göstereyim. O da bu arkadaşlar. Kubo'nun da kartındaki görsel bu şekilde. Futbolcuların da son maçına baktığımızda Real Sociedad'da Kubo oyuna sonradan giren isimdi. Şurada 14 numaralı formasıyla Kubo bu maça sonradan dahil oldu. Gol kaydetti. Endrick de aynı şekilde maça sonradan giren futbolcular içerisinde Endrick Felipe, o da takımının 3. golünü atmıştı. Endrick'in normal kartı var. Hatta biz fulllemiştik. 91-92 gibi seviyesi olan normal kartı düşük seviyeli bir isim. İlk defa renkli kartı geliyor. Şimdi normal kartı 91-92, o zaman renkli kartı da 94-95 seviyelerinden kadromuzda olur mu? 97'lere çıkarır mı acaba Konami? Çok yükseltmeyecektir ne yazık ki. İlk defa renkli kartı geliyor. Genç futbolcu. Güçlendirici de yok. Güçlendirici olsaydı biraz daha yüksek olabilirdi. Umarız yükseltirler. Oyun tarzı geriye gelen forvet normal kartında. Fırsatçı golcü olmasını ben tercih ederdim. Size yorumlarınızı yazabilirsiniz arkadaşlar. Ve Kubo. Kubo'nun çok kartı geldi ama seviyeler çok yüksek değil. Mesela şöyle kartları var. Bu kartı 98'e kadar çıkıyordu. Benim tahminim şöyle bir kart gelir. 97 olur yönünde. Ben öyle düşünüyorum ama süper yedek becerisiyle gelecektir. Özellikleri bu şekilde. Genelde birçok kartında özellikleri bu civarda. Çok hızlı bir isim değil. Çalımları olan bir isim. Top sürmesi var. Şimdi haftanın oyuncularında bitiricilik, pas gibi değerler değişiyor. O haftaya göre de tasarlanmakta. İki genç futbolcu Konami bizlerle paylaştı. Ben Real Madrid maçından Valverde'yi bekliyordum ama Konami bu maçta Endrick'i tercih etti. İlk defa da gelecek. Öyle ayrı bir hikayesi de var artık Endrick'in oyun için. Genç futbolcu Endrick ve Japon futbolcu Kubo yarınki pakette olacak. Bir de Twitter'da gördüm arkadaşlar. Brezilya'da Palmeiras oyunda yer almıyor ki Palmeiras önemli bir takım. Yıldız futbolcular da çıkarıyor. Örneğin Endrick geçen sene Palmeiras'taydı. Fakat Palmeiras oyunda yok ve ondan dolayı da Palmeiras'lı futbolcuları alamıyoruz. Renkli kartları da gelmiyor. Ama Konami Palmeiras'la anlaştığı yönünde haberler gördüm. Oyuna Palmeiras takımı eklenebilir. Brezilya Ligi'nde güçlü, iyi futbolculara sahip olan bir takım Palmeiras. İlerleyen dönemlerde de Palmeiras'tan o zaman eğer eklenirse Palmeiras oyuna renkli kartlı futbolcularını sıklıkla görebiliriz. Adaylı sözleşmeye gelebilir. Farklı şekilde belki hediye anlamında da verilen oyuncuları da olabilir. Umarız Palmeiras da oyuna eklenir arkadaşlar. Sizler de yoruma görüşlerinizi bizlerle paylaşabilirsiniz. Hoşçakalın.